Baba kebaba geldik şimdi. Burada ne yapacağız? Buranın bir özelliği var. Güzel bir baba lahmacunu var. Bunlar normal Adana.
Bunlar Adana lahmacun.
Bir de bize sen ne yapacaksın Murat? Baba lahmacun değil mi?
Şimdi baba lahmacun yapacağım birazdan. Hemen bunu.
Ne farkı var bundan anlat bakayım.
Baba lahmacun büyük.
Büyük.
Tabii biraz daha farklı.
<laughs> Ama içeriği aynı değil mi?
Tabii içi aynı. Ee, biraz hafif bir acısı var.
Tamam, ben yerim.
Hafif.
Güzel bir baba lahmacun bekliyoruz senden bakalım. Bunlar ne hamuru?
Abi bunlar kebaplarımızın ekmeklerini kendimiz yapıyoruz.
Ha, şey, kebap pidesi.
Ekmek, kebap ekmeği.
Kebap pidesi, evet.
Evet.
Ortalama kaç gram?
Ortalama iki yüz yetmiş ile üç yüz otuz arası.
Artık elim alışmış diyorsun ha?
Aynen. Yani hamurları dartabiliriz. on gram fark eder.
Tartarım bak ha.
Dartar.
<laughs>
Tabii.
Ekmekleri de gördükten sonra lahmacuna geçtik.
Burayı çekiyordun ya, o yüzden şey. Evet.
Bunlar Adana lahmacunu.
Adana lahmacunu bunlar abi.
Kıymanın içeriğinde neler var Murat?
Ee, soğan, domates, ee, salça, baharatlar da karabiberle kimyon.
Yeşillik var.
Yeşillik maydanoz var tabii.
Ha? Ya bence en güzel lahmacun Adana lahmacunu ya. E istersen biz ne yapalım biliyor musun?
Buyur abi.
Hepsinden birer tane yapalım. Adana, Urfa, Antep, Baba.
Tamam. Tabii tabii. Daha güzel olur aslında.
Hepsinden şimdi bize birer tane yapsın.
Aynen daha güzel olur öyle.
Hepsini de gösterelim.
Tamam.
Bu porsiyonda beş tane var değil mi?
Evet, beş tane var.
Çok ya, bitmiyor ya. Ben iki taneyle doyuyorum bu arada.
<laughs> Bazıları da yiyor bir daha yiyor arkasına.
<laughs> Vallahi on tane yiyen var mı ya?
Vallahi. Tabii tabii yiyen var.
Maşallah maşallah.
Lahmacun lezzetli olursa yenir ya.
Yenir vallahi, doğru söylüyorsun. Ustanın el lezzeti de var.
Tabii.
Ha?
Aynen.
Bu ne şimdi?
Kuşbaşılı pide.
Bu kuşbaşılı pide, bu sipariş değil mi?
Evet, sipariş bu.
Müşterinin siparişini de çekim gelmiştim.
Evet.
Bunlar da sipariş bu arada, benimkiler değil daha.
Evet, bunların hepsi sipariş.
Birazdan benim siparişlere başlayacağız.
Aynen.
Artık el alışmış diyorsun ha Murat Usta.
Aynen. <laughs>
Kuşbaşılıda ne var şimdi? Domates, et, biber.
Domates, et, yeşil biber.
Bu kadar.
Aynen.
Evet.
Ama salça falan da var galiba. Ha,
Toz
Yok, salça yok.
yok mu?
biber var.
Ha, toz biberle renklendiriyorsun.
Toz biber yağ. Evet, toz biber.
Tamam.
Şimdi açayım bunu.
Usta iki baba iki Antep.
Geç usta.
Taş fırında odun ateşinde pişiyor bu arada.
Sipariş.
Şimdi geliyor mu siparişler?
Evet geliyor bunlar siparişler.
Oh.
Hemen zilimizden çağırıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz Baba Tamer?
Humus yapıyoruz.
Humus. Humusu önceden pişiriyorsunuz. Burada da fırına giriyor. Kaşarını falan veriyorsunuz. Doğru mu? Hadi yapalım bakayım. Ne giriyor içine?
Tereyağı.
Tereyağı.
Orijinal Malatya'dan geldi.
Malatya'dan geliyor.
Abi.
Yeme bizi ya.
Aa, ayıp ettim.
<laughs> Yemez vallahi. Baba Tamer ne diyorsa doğrudur. Gönder gitsin Murat Usta. Biraz pişecek, ondan sonra şey mi gelecek?
Tabii biraz hafiften tabii aynen.
Lan kaşarını atacağız.
Çekeceğim, kaşarını koyup atacağım.
İyi peki. Şurada lahmacunlar gidebilir. Bunlar hazır. Murat Usta önden biraz pişti.
Evet, hafif pişirdim.
Şimdi kaşarını mı atacağız?
Şimdi kaşarını koyacağım, evet. Şöyle.
Sonra kaşar eriyene kadar fırına girecek tekrar.
Tabii, aynen.
Bu pişti, hazır değil mi? Sadece kaşar erime şeyi var.
Azıcık kaşarı üzerine eridi mi tamamdır. Şöyle. Tamam.
Geliyor mu arkadaşlar? Aynı benim gibi çalışıyor ha Murat Usta.
Şunlar.
O, bunlar hazır değil daha değil mi?
Hazır bunlar.
Hazır, pişti.
Evet, pişti bunlar.
Çevirmeyeceğim. Ellerine sağlık. Tamer sen neyin peşindesin? Bana bir söylesene. Ha?
Neyi pişirir?
Mantar da getirdin.
Her tarafında.
Buna da mı şey giriyor?
Bu da Malatya'dan. Özel Malatya'dan geldi.
Malatya tereyağı giriyor yani içine. Tereyağı burada donmasın diye fırının yanında bekletiyorsun. Oo. Bu da mı gidiyor fırına? İşte bu ya. Biraz da toz biber diyorsun. Gönder gitsin Murat Usta. Ne geliyor?
Lahmacun.
Lahmacunlar gelsin bakalım.
Mantar mı?
Kalanlar mı?
İçeride sen.
Oo süper. Kuşbaşılı da oldu.
Evet.
Vay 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 arkadaş vay, şuna bak ya. Oh, bunu yiyen şanslı müşteri. Doğrayacak mıyız?
Aynen.
Evet, işte olay bu. Humusumuz geldi. Şimdi Yılmaz Usta karşımızda baba lahmacun yapıyor. Antep yapıyor ve Adana lahmacun yapıyor bize ikişer tane. Baba böyle büyük bir lahmacun değil mi?
Efendim?
Baba böyle büyük bir lahmacun.
Evet, baba lahmacun.
otuz santime yakın eni var baksana, çapı var.
Atacağını bilseydim kamerayı çevirirdim oraya doğru.
Şimdi yine aynısı.
<laughs> Bunu bir daha atarız, tamam olur. Atacağını da söyle ama Yılmaz Usta.
Şimdi hamurumuzu ilk önce açıyor.
Oh. Havada taklalar mı atıyorsun?
Şimdi.
Eline sağlık. Sırada ne var? Adana mı?
Şimdi Antep.
Antep.
Evet.
Antep'i de oval açıyorsun değil mi?
Evet, o var.
Benim de açmışlığım var ha. Bu işler benden sorulur Yılmaz Usta.
<laughs> Bekleriz abi.
Murat, haksız mıyım?
Doğru diyorsun abi.
<laughs> Tabii canım, yaptık.
Çünkü denedik, kaç defa yaptık.
Pandemide yaptık hatırladım.
Yaptık yaptık. Ne yemekler yaptık biz burada pandemide Baba Tamer'le beraber ha.
Beyranlar.
Ha?
Beyran yapsak iyi mi?
Beyran yapalım mı ya bu hafta?
Yok.
Vallahi.
Biz mi yapacağız?
Şifa şifa.
Beyran'ı ben yapacağım.
He? Antepli gelsin yapsın abi.
Hasan da bize nereye götüreceğim döner yemeğe?
Nereye mi?
Nereye? Hangi şehire gidecektik?
Ağrı.
Ağrı'ya.
Ağrı.
Türkiye'nin en iyi döneri Ağrı'da diyorsun.
Neresi? Hangi Maalesef duyulmadı ama Ağrı'da.
Ben inanmam yemeden. Ben yemeden inanmam.
Adana lahmacun da.
Sese bak be. Müşterinin mi benim mi?
Müşteri.
Gönder gitsin o zaman Murat Usta.
Sizinki de çıkacak.
Bizimki de çıkar şimdi. Şu güzelliğe baksana ya. Sırada Adanalar mı var?
Evet, Adana lahmacun bir de kağıt gibi hamuru çok ince.
İki tane. İncecik yap. Çıtır çıtır bir lahmacun olsun.
İncecik.
O lahmacunu sararken o çıtırtıyı duyurmak istiyorum ben Yılmaz Usta.
Evet abi. Hemen. İlk önce baba lahmacundan baş.
Evet. Burada Antep'in içi farklı değil mi? Diğerleri aynı.
Evet, aynı.
Torpilli olsun ha bize biraz.
Evet, hemen.
Yok yok yapma. Müşteriye nasıl yapıyorsan aynısını yap. <laughs> Şaka yapıyorum. Sonra derler biz gidiyoruz aynısı yok.
Yok, müşteriye de müşteriye de içi bol ince gevrek.
Böyle veriyorsun değil mi?
Evet, aynen.
Baba Tamer, kıtır kıtır olacak mı şimdi bunlar?
Kıtır kıtır.
Şurada eti az olmuş. Şurada eti az olmuş. Şurada bak.
Şimdi onu usta içeri atarken bir son kontrol yapıyor.
<laughs> Yapıyor mu bak? O, o ucuna biraz eti az olmuş Murat Usta.
Evet. Şu nokta da yok.
Şimdi ikinci baba lahmacunumuz.
İkinci baba, evet.
Tabii abi ben seni ya. Alper.
Oo, bir de misafirimiz geldi. Kuş, kuş bilimcisi, ünlü kuş bilimcisi Alperen Bilgili.
Estağfurullah abi.
Ben seni kahveye götüreceğim, kahvenle gelmişsin.
Evet, baba lahmacun yaptıktan sonra da elimizle de inceltiyor.
Evet, ikinci baba lahmacunumuz hazır. Eline sağlık.
Ustaya sunuyor.
Babalar hazır. Babalar hazır mı babalar?
Evet.
Havalar hazır.
Evet hazır. Şimdi Adana lahmacunlar yapıyor.
Evet. Onun da içi aynı. Bu daha ufak porsiyon.
E, bu biraz ufak.
Normalde Adana lahmacun da beş porsiyon. beş adet var porsiyonda.
Evet, beş adet.
Babanın porsiyonu bir tane mi?
İki, iki
İki.
İki adet ilk porsiyon.
adet.
Ya bunu iki tane iki mi yiyebilir arkadaş ya?
Yiyen yiyor Erdal abi ya.
Allah be, hareketlere bak. Yılmaz Ustam coştu.
Bunu e, şuraya koyalım.
Yılmaz Ustam yapıyor bu işi.
Evet, şimdi, şimdi
Atıyorum abi.
Gönder.
bazen biz lahmacunu yaptığımız zaman
Hop, buradan geldik. Dur. Geliyorum Yılmaz Usta. Babaları gönderdik.
Babalar gitti.
Şimdi Adana'da.
şimdi Adanalı
Şimdi arkadaşlar e, videoyu izlerken
havada, havada. Bazen şöyle atıp yakalıyor.
bir daha yap bakayım.
Şöyle.
Videoyu izlerken ustanın elinde niye eldiven yok demeyin. Bu daha çiğ ürün. Artı lahmacun hamur elle e, eldivenle açılmaz. Bu arada el eldivenden daha temiz bence.
Çünkü lahmacunu usta orada çalışırsa erir eldiven.
Erir tabii canım, eli yanar yani.
Aynen. Şimdi Antep lahmacunlarımızı yapacağız. Elimizi
Bunun içeriği farklı. O da burada.
Evet.
Bunda ne var içinde?
Bunda sarımsak var. Evet.
Sarımsak var farklı olarak.
Evet, o soğanlı, bu sarımsaklı.
Onu tam her yer.
Evet, aynı gayet içi bol. Elimi hemen kurutayım.
İyicene kurtarın.
Şimdi bazen hareket yapıyor.
Az önce az önce lahmacun havaya fırlattın ya.
Evet.
Şu an benim ekranda ne var biliyor musun?
Efendim.
Et var. Şu an ekranda bak, görüyor musun Murat Usta?
Şimdi ben
Ekranda et var.
evet.
Bak, alıyorum şu an ekranımdan. Ah, tuttum işte.
Şimdi başlıyoruz.
<laughs>
Antep lahmacun da aynı şekil. İnce ve içi bol.
Bu da mı kıtır kıtır olacak?
Evet, kıtır kıtır. Biz bazen bunu böyle yapıyor. Sonra şöyle çeviriyor. Ustamıza sunuyor.
Sonra bir sürü etler benim telefonuma yapışıyor. Ha?
Zaten et abi işin güzeli et.
<laughs> Geliyor mu lahmacunlarımız?
Evet baba lahmacunları.
Çevirecek mi?
Evet çevireceğim baba lahmacunları.
Bana vurma ha küreği.
Yok yok yok.
Gel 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 gel.
Yavaş yavaş geliyorum dikkatli şekilde.
Şu yavrulara baksanıza ya. Pişti mi, çevrilecek mi?
Yok şu an çevireceğim, çıtır çıtır olacak.
Tamam tamam, yap sen, yap yap. Bekletmeyelim bu sefer, sıcak sıcak yapalım.
Hemen bunu koltuğa atıyoruz, gevretiyoruz.
Koltukta gevresin bakayım.
Bu da son Antep'imiz.
Adana lahmacun çıkarıyorum.
Diğer baba da burada. Adana çıkıyor mu?
Adana'da çıkıyor. Onu da çevireceğim.
Adanalar hazır mı?
Yok, onu da çevireceğim.
Bunu da çevireceksin. Antepler de hazır.
Dur, dur, bir yapışır yoksa.
Yok, sana yaklaştırdım sadece. Tamam mı? Gönder gitsin Murat Usta.
Tamam, atıyorum.
Artık çıkınca devam edeceğiz.
Tabii.
Elinize sağlık.
Sağ ol abi, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Baba Tamer burada mı yiyeceğiz? Tamam. Şurada yiyecekmişiz.
Kolay gelsin.
Ee, ocakbaşı değil burası, fırın başı. Fırın başında yiyeceğiz. Bu kadar mı yeşilliği?
Fırın başında yiyeceğiz.
Bize bunu mu layık gördün? Bu kadar yeşilliği mi?
O kadar ya yeter.
Bu kadar yeşilliği mi layık gördün bize?
O kadar yeter.
Yeterli peki. Turunç yok mu ya? Ah ah, bir de turunç olsaydı şimdi bunun yanında efsane olurdu.
Önce Adana lahmacun çekiyorum.
Gelsin bakalım yavrular.
Geliyor çıtır çıtır.
Of, çıtır çıtır.
Yan tarafa şuraya koyuyorum. Ondan sonra baba lahmacunu açıyorum.
Kenarı da güzel kızarmış.
Baba lahmacun da çıtır çıtır.
Babalar diyorsun yani.
Evet babalar tabii.
Of, ne güzel kızarmış be Murat Usta. Sen yapıyorsun ha bu işi.
Aynen.
Ha?
Kolay gelsin. Elimizden gelince.
Sen ne yapıyorsun?
Kamera arkası abi.
Peki. Onu da koyacağım. Bak şu sahneyi de koymak istiyorum. Sen beni çek, tamam mı? <laughs>
Ender abi gene iş başında.
Sen yapıyorsun ha bu işi.
Kolay gelsin Ender abi.
Elimizden gelince.
Sen ne yapıyorsun?
Kamera arkası abi.
Peki. Onu da koyacağım. Bak şu sahneyi de koymak istiyorum. Sen beni çek, tamam mı?
<laughs> Tabii ki de abi.
Evet.
Kolay gelsin.
Arkama bir döndüm, masaya soğanlarımız gelmiş. Tezgah.
Evet.
Gelsin babalar.
Evet, baba lahmacunlardan
Çıtır.
Babalar geldi.
çıtır çıtır.
Antep lahmacunu da çeviriyorum.
Antep'i çeviriyorsun. Dur bir göreyim onu, Antep'i bakayım.
Antep'i şu an birini çevirdim. Antep lahmacunu.
Antep'te bunu böyle yapamazlar be derim şimdi, Antepliler bana kızarlar ha. Yaparlar tabii ki.
Atıyorum onu.
Tabii ki yaparlar.
Orada. Evet. Baba lahmacunu, evet, baba lahmacunu hazır.
Her şey yerinde güzel. Ama biz de burada kendimize yaptık işte, canımız çekti.
Çıtır. Çıtır çıtır gevrek.
Evet. Gelsin. Bunlar Adanalar. Antep için de bir tabak gelirse tamamdır.
Evet, bunlar iki tabak daha alayım, iki tabak alayım.
Şimdi sırada da Anteplerimiz var, çıkmış.
Sırada Antep lahmacunu.
Murat Bey bana seslendi, gel dedi, çıkıyor dedi. İşte ya şu güzelliğe bakar mısın? Evet Murat Ustam, eline sağlık. Masamızda böyle.
Buyurun efendim.
Şimdi çıtır çıtır yiyeceğiz bunları değil mi?
Çıtır çıtır lahmacunlar hazır.
Ya sen var ya sen.
Adana lahmacun.
Sen bu işi biliyorsun ya. Bana biber mi soyuyorsun? Ya adamsın.
Bir de tanıtayım ben burada.
Tanıt bakalım.
Adana lahmacunu, Antep lahmacunla baba lahmacunu.
Evet. Baba lahmacunun, Adana lahmacunun içi aynı. Antep'in içinde sarımsak var.
Aynı, sadece baba lahmacun hafif, tabii Antep lahmacun sarımsaklı oluyor.
Bu da hafif acı attınız.
Hafif acılı baba lahmacun özelliği o.
Tamam.
Bize özel.
O zaman şimdi.
Evet, o da bize özel. Çünkü baba.
Şimdi evet Alperen'cim.
Ben babayla başlayacağım abi.
Yok.
Net.
Ben şimdi kameramı sana vereceğim.
Ha tabii.
Beni çekeceksin bana böyle.
Her zaman. Başım üstüne abi.
Şimdi Baba Tamer. Hangisinden koyayım sence? Soğan mı, maydanoz mu?
Soğanla karıştır. Soğan ve maydanoz.
İkisinden de. Bu biraz acılı olduğu için normal soğan alacağım.
Normal soğan at. Biraz limon sıkalım ona.
Şöyle.
Geçti.
Normal soğan. Biraz limon sıkıyorum şöyle içine. Abi oluyor mu?
Baba Tamer'i de alalım mı sen yanına abi?
Al ya.
Geçmek istemiyor, utanıyorum diyor ama.
Bir de bir de şu kırmızı biberlerden. Nasıl soymuşsun ya baba Tamer? Ya idare et ya. O kadar da. Şöyle biraz içine kırmızı biberlerden atıyoruz. Şimdi bak. Yaklaş. Bu sesi dinlemen lazım. Yaklaş abi. Limon sıktım. Biraz daha sıkayım mı? Şimdi bu sesi alman lazım. Bak yaklaş. Olay bu işte.
Çok gürültü var ama sesi çok çıkmadı ama. Çok güzel görünüyor, evet.
Sana birazdan dinleteceğim telefonda. Sen de boş durma.
<laughs> Tamam abi.
Sen de boş durma hadi.
Teşekkür ederim.
Bir haftadır Adana'da değildim. Gelir gelmez lahmacuna geldim ya. Niye sen bizi bu hale getirdin?
Sen bizi buralarda bırak.
Yemeğe devam edeceğiz. Baba Kebap Adana'da hemen otogarın arka tarafında Fevzi Paşa diye geçiyor. Tren hattının hemen yanında kocaman dev böyle kaç metre o bayrak?
yirmi beş metre.
yirmi beş metrelik bir Türk bayrağı dalgalanıyor mekanın önünde. Baba Kebap sekiz dönüm bir arazi. Efsane. Adana'nın en iyi lahmacunlarından birini yapıyor bu arada. Ne oldu abi, yandın mı?
Lan ölüyorum, burası acı. Oo.
Kırmızı biber acıdır.
Abi yemin suikast yaptı bana, yemin ederim.
Bende de var, ben niye yanmıyorum?
Acı güzel, acısız lahmacun yenmez.
Abi Allah aşkına.
Sen öbür dünyada yanacaksın hadi.
<laughs> Öldürdün beni ya.
Adanalı sabah kahvaltıda bile acı.
Aha gözü tuttu.
Ender abi var ya, bitirdim beni. <laughs>
O zaman afiyet olsun.